Yükseköğretim Kurumları sınavı hazırlık sürecinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi GASMEK'in eğitimlerinden yararlanan öğrenciler büyük bir başarıya imza attı. Türkiye genelinde sınava giren 2.592.579 öğrenci arasında GASMEK ilk 100'e 2, ilk 500'e 6, ilk 1000'e 9 öğrenci, ilk 5000'e 37, ilk 10.000'e 63, ilk 20.000'e 118, ilk 50.000'e ise 237 öğrenci soktu.
Sabah 6 demeden kalkardı, soğuk demedi, kış demedi. Biz buraya yeni taşındık zaten. Orayı kiraya verdik, buraya geldik oğlumun şey için.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, GASMEK'te verilen sınava hazırlık kurslarından yararlanan ve YKS sayısal puan türünde Türkiye 61.si olarak şehri gururlandıran Caner Kırçiçek'i ziyaret etti. Ziyarete Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yanı sıra Gaziantep Valisi Davut Gül, AK Parti Gaziantep Milletvekili Müslüm Yüksel, Gaziantep Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe de katıldı.
Seni tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Aileyi tebrik ediyoruz verdikleri destek için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Yani çok önemli bir başarı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Caner Kırçiçek'in ailesine teşekkür ederek fırsat eşitliğinin öneminden bahsetti.
Fırsat eşitliği çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti eğitimde fırsat eşitliği veren çok özel bir ülke ve o fırsat eşitliğinden biz istifade ettiğimiz için bugün bu eğitimleri aldık, bu makamlardayız. Ülkemize müteşekkiriz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimde önce insan dedik ve 20 yıldan beri insana yatırım yapıyoruz. Bu şehirde de hedefimizi yükselttik. Sayın Valimle birlikte onun koordinasyonuyla eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep diyoruz. Zaten GAGEV'de valimin başkanlığında biz bu çocuklarımıza ciddi manada burs veriyoruz. Büyükşehir olarak da her türlü desteği vereceğiz. Ve inşallah oğlum okuyacak. Yarının aziz hocaları, Uğur hocalar olacaklar. Bunlara çok güveniyoruz. Geleceğimiz aydınlık.
Gaziantep Valisi Davut Gül ise sınavda başarı yakalayan gençler ve aileleriyle gurur duyduklarını belirterek GAGEV olarak her zaman Caner Kırçiçek'in destekçisi olacaklarını söyledi.
Kardeşimizle gurur duyduk. Ailesiyle gurur duyduk. Burada bir gayret olduğunu görüyoruz. Bir çalışma azminin olduğunu görüyoruz. Okulu tebrik ediyorum. Okuldaki öğretmenleri tebrik ediyorum. Her türlü desteği veren GASMEK ve GASMEK'e her türlü desteği veren Fatma Bakanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu örnekler çoğaldıkça Gaziantep'te arkadan gelen kardeşlerimiz için, çocuklarımız için bir rol model ortaya çıkar. Üniversite hayatı boyunca da GAGEV olarak hep yanında olacağız.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Müslüm Yüksel ise yaptığı değerlendirmede Gaziantep'te eğitim alanında başlatılan seferberliğin çok daha iyi grafiklere ulaşacağını ifade etti.
GASMEK'teki kardeşlerimize, öğrencilerimize, sınava hazırlanan kardeşlerimize ücretsiz Ders vermesi, derslerinde takviye olması ve onları motive etmesi, her anlamda motive etmesi her sene meyvelerini veriyor. Kardeşimiz de bunun en önemli, en güzel örneklerinden birisi. İnşallah gün geçtikçe Gaziantep'te eğitim alanında başlatılan seferberliğinin sonuçlarını alacağız. Sayın Valim, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Büyükşehir Belediye'miz, bizler de bakanlık nezdinde bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Şehrimizin eğitim alanında da gelişmesi için, ön planda olması için elimizden geleni yapacağız. Ben kardeşimizi tebrik ediyorum bir kez daha. Aileyi tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra sınava hazırlanacak kardeşlerimiz için de güzel bir örnek olacaktır.
GASMEK öğrencisi Caner Kırçiçek ise başarısından dolayı mutluluğunu aktararak çalışmalarımın karşılığını aldığıma inanıyorum dedi ve sınava girecek olan adaylara tavsiyelerde bulundu.
İçin çok büyük bir avantaj. Bir de çok ciddi öğretmen kadrosu var. Öğretmenler çok iyi. Soru götürdüklerimizde hemen sorulara cevap alabiliyorduk. Koçluk anlamında nasıl ders çalışmamız gerektiği anlamında da ciddi katkılar oldu. Deneme çözüyorduk. Türkiye geneli, Antep geneli yapılan denemelerde kendimizi ölçüyorduk. O açıdan hırslanıyorduk. Kendi açımızdan yapabildiklerimizi görebiliyorduk. Nasıl ders çalışmamız gerektiğini, nasıl motive olmamız gerektiğini, nasıl daha verimli çalışmamız gerektiği konusunda yardımcı oluyorlardı yani.